Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Küçük yavrumuz da ben ağzım varmıyor rahmet eylesin. Elbette ki cennet kuşudur efendim o. Keşke diyorum onun da cenaze namazı biz kılacağız teamül gereği ama biz nesini kılalım onun bilmiyorum yani. Ama kılıyoruz teamül gereği. Küçük yavru o. Ha deriz annesinin babasının da <laughs> belki hatalarından dolayı o çocuk sebebiyle deriz ya Rab cennete gitmesi için vesile olsun deriz efendim. Allah rahmet eylesin. Asil kardeşimiz ve ailesine, geride kalanlara sabır diliyorum efendim. Rabbul Alemin bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Şimdi ölümle ilgili iki üç kelam edeyim. Cenaze namazı kılına kadar, Sayın Valimiz teşrif buyurana kadar efendim. Kella. Diyor ki ikinci uyarıyı veriyor Allah. Bir takım yüzler simsiyah olacak. Bir takım yüzler bembeyaz olacak. İzâ belagati terakiye. Ey insanlar! Sizi ayakta tutan canınız, ruhunuz boğaza direndiğinde ve kîle men rak, etrafında yakınları cenazenin derler buna şifa verecek kim? Boğaza kadar gelen ruhu geriye çevirecek kim? Hiç kimsenin gücü yetmez. Herkes bir çabalar. Ölmek üzere olan hasta da o sırada işte velteffeti sâgu bissak, bacak bacağa dolaşır. Ne demek bu? Bir bacağını bir bacağının üzerine koymaya veya kaldırmaya gücü yetmez efendim. İşte vezanne ennehul firak, ayrılış olduğunu anlar. Hepimiz ayrılacağız şu günlerde. Bak koronavirüs belasından dolayı çok dostlarımızı kaybettik. Kaybettik dostlarımızı. Bir tanesi diyor bir yakınımı kaybettim. Ama dedi Müftü Bey benden dolayı oldu dedi. Ben bulaştırdım. Ben ne olacak? Vallahi dedim ne olur olmaz gitmiş eyvah gitmiş dedim. Müsebbipsin ne? Katilliğe müsebbip bu. Bilerek bulaştırdın. Onun için tekrar uyarıyorum efendim, sosyal mesafeye dikkat edelim. Koruyalım birbirimizi. Evet, sen güçlüsün, gençsin. Hastalığa yakalanmam diye düşünüyorsun ama ben zayıfım. Öteki zayıf. Ne olur zayıfları koru. Bilerek böyle, bilerek koronavirüsü böyle bulaştırırsan hak katında katil olarak efendim sorumlu olursun. İşte diyor Allah, dünyadan ayrılık olduğunda insanoğlu her şeyi görür o sırada. Ve vudi'al kitap, amel defterleri o gün karneler ortaya koyulur. Feteral mücrimine müşfikine mimmeti, suçlular, suç işlemiş, günah işlemiş olanlar karnelerine bakarlar, vaveylayı koparırlar. Eyvah derler, mali hazel kitap, şu kitabın haline bak, amel defteri. Nasılmış amel defteri efendim? La yugadiru sagireten ve la kebireten. Büyük ve küçük demeden her şey yazılmış. Amel defterimiz.